Merhaba arkadaşlar. Bugün dev bir arkadaşımızla beraberiz. Kendisi şöyle bakayım on yıldır falan arkadaşım.
Milli N B A sporcusu.
N B A'ye daha giremedi. Daha senesi var ama bakacağız. Gö- gö- göndermeye çalışıyoruz.
on yıl mı? Matematiği zayıf herhalde bunun.
Yaşı küçük.
Bugünkü konumuz arkadaşlar boy, uzat boy uzatma taktikleri.
Boy nasıl uzar? Çok uzunsa nasıl kısalır? Bunlar rastlı olanlar da var gençler.
İşte bunu açıklayacak ünlü uzman, profesör, Türk milli takımında oynayan basketbolcu Burak Dal. T F'den giriş yapıp bakabilirsiniz.
Zaten Google'da falan var. Direkt Burak Dal yazsanız çıkar. Yani inanmıyorsanız gençler.
Insta Instagram'da arkadaş, Instagram'da yüz k takipçisi var.
Öncelikle
Yazın, takip edin.
eksi yüz tamam.
Aşağıya koyarım. <laughs> Aşağıya koyarım.
Gençler öncelikle ben günlük süt içiyorum. Ilık mı içeyim soğuk mu diye boşa sormayın. Ilık da içsen soğuk da içsen o süt sana fayda eder. Artı sebzeydi, şuydu buydu peynirdi, bunları tüketeceksin kardeşim. Ama en önemli faktörümüz genetik faktördür. Senin baban bir kırk, annen bir otuz. Sen iki metre olmak istiyorsan arkadaşım boş hayal, hayal kurma. Misal sen.
Kardeşim burada adamlara hayal satmamız lazım bizim.
Abi gerçekleri konuşuyoruz burada.
Tek gerçekler bu da arkadaşlar. Devam et.
Tek gerçekler bu kanalda. Öncelikle söylemem gereken birkaç husus var. Boyu nasıl uzar? Ya erkeklerde zaten erkekler kadınlarda belli bir yaştan sonra uzamaz gençler. Bu ergenlikten yirmi yaşlara kadar, kızlarda genelde on yedi on sekiz yaşlarında duraksar. Erkeklerde yirmi bir yirmi ikiye kadar uzayabilir.
Arkadaşlar testosteronu arttırın. Müstehcen videolar izleyin. Spor yapın. Uyku düzeninizi ayarlayın. Bu yolla benim gibi olabilirsiniz. bir on.
Aynen. Onları, onları yapmanızı tavsiye etmem. Muhteşem videolar falan, ben onlara zaten girmem. Onlara boş verin.
Arkadaşlar testosteron önemli.
Psikolojiniz bozulur. Testosteron dediğimiz hormon zaten doğal bir hormondur. Bunu nasıl arttırabiliriz peki?
Arkadaşlar testosteronu arttırmak için fındık fıstık yiyeceksiniz.
Testosteronumuzu. Beslenmeyle arttır, arttırırız arkadaşlar.
Fındık fıstıkta testosteron arttırıcı L-karnitin var.
Ya ben şu, ben şu an e, İstanbul'da Ankara'da yaşamıyorum ama fıstığın kilosu herhalde yüz on lira mı yüz yirmi lira mı?
Ya arkadaşım ya
O civarda takılıyor. Ben onun üzerine on lira daha koysam bir tane araba alırım yani. Yani yanlış anlamayın da. Daha sonra.
bebek arabası alırsın ya.
Ya her neyse işte arkadaşlar. Gençler. Ya sen diyorsun ki yani şöyle bir şey olabilir. Boyun bir beş santim altı santim uzar benim söyleyeceğim teknikleri kullanırsanız. Bu maddelere çok dikkat edin.
Öncelikle hem bir de bunun ameliyat olayı var. Şuradan kaval kemiğinden senin kemiğini kesiyorlar. Arasına platin gibi bir demir atıyorlar.
Çinliler mi yapıyor?
Yok, bunu Türkler de yapar. Bilmiyorum Türkiye'de yapılıyor mu ama Amerika'da kesinlikle yapılıyor, yapılıyordur yani.
Meksikalı Meksikalılar deniyormuş diye duydum.
Oradan adam senin boyunu iki yüz santim uzatıyor. Yani ameliyatla mümkün olan bu.
Ya arkadaşlar.
Ama sen diyorsun ki ben doğal yoldan arkadaşım ben doğal yoldan uzatmak istiyorum boyumu.
Yaşlanınca ne oluyor?
O zaman beslenmene dikkat edeceksin, sporunu yapacaksın.
Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bu Rusların boyu niye iki metre? Arka...
Öncelikle bu coğrafyaya girer.
Bir dakika la, bir dakika. Bu Rusların boyu niye iki metre? Bu Ruslar abi durmadan biliyorsunuz. Gece hayatları güzel.
Vodka içerler.
Vodkayı bırak.
Vodka boy, boy uzatmaz gençler.
Abi vodkayı bırak. Testosteron.
Ne demek yani o?
Bu testosteron hormonu arkadaşlar.
Şimdi arkadaşım sen, senin kolun sağ kolun değil mi? elli iki santim.
Evet.
Sen bu kolu uzattın, büyüttün, boyunu niye uzatamıyorsun?
Evet. Bu boy uzamıyor.
Testosteron madem.
İşte bir on yetiyor bize. Ama arkadaşlar şimdi testosteron önemli. Şimdi ben daha on yedi yaşındayım. on sekize yeni bastım. Sen ne dedin? yirmi bire kadar gidiyor.
Ben on dört hadi. Tamam. Ben on...
yirmi bire kadar gidiyor.
Ya herkes de bu geçerli değildir. Ben, senin boyun on üç yaşında durur abi, uzamaz. Genetik bir faktör bu. yirmi bire kadar da gidebilir ama. Ergenliğe geç girmişsindir. yirmi üç yaşında girersin ergenliğe. O zaman uzar.
Ben ergenliğe beş yaşında girdim, onu da yapacağız.
O zaman seninki abi on iki yaşında durur yani boyun. Bu da bir gerçek yani. Ha ben şeyi de gördüm gençler. Kendini kollardan bağlamıştır bir ucunu. Bacaklardan da bağlamıştır ha. Çektiriyor. Uzasın diye.
Esnemeye çalışıyor.
Böyle manyaklar da var ya. Bunları yapmayın ya. Sokakta sağda solda görüyorum. Ayıptır, günahtır ya.
Arkadaşlar adam akıllı olarak söylüyoruz. Genetik olarak uzun olmayabilirsiniz.
Ya
Uzayamayabilirsiniz. Ama asla vazgeçmeyin.
moral, moralinizi bozmayın arkadaşlar. Herkes uzun olacak diye bir kanun kural yok.
Esneme hareketleri ve esneme hareketleri iyi deneyerek her
Ya kısacası arkadaşım bak, spor yapan adam ya genetiği kötüyse de birazcık yani onu, onu toparlar.
her türlü etkisini görür.
Bu bir gerçektir.
Beslenmenize dikkat edin. Cips kolaydı. Ya biliyorsunuz işte.
Ya
Hamburger falan. Bunları tüketmeyin. Onun yerine gidin beyaz tavuk yiyin. Normal et yiyin.
ha ben mesela misal ben on dokuz yaşına gelmişim, on sekiz yaşına gelmişim. Ben akşamları süt içmem ayağa. Bunlar şey yani şimdi boş verin.
Yani süt çocuğu değil diyorlar.
İçin gençler.
Biz süt çocuğuyuz o zaman.
Ben yani süt çocuğu olmak güzel bir şey.
Yani.
Daha sonra boy dedik.
Uyku. Uyku.
Aynen, düzenli uyku önemli arkadaşım. Günde ya sekiz saatin altına düşmeyeceksin.
Geç uyuyan.
Ya özellikle o ergenlik bitene kadar, o döneme kadar güzelce uy- uykunu alacaksın.
Y K S'de ne oluyor?
Ya Y K S'yi karıştırma şimdi.
Ya Y K S'yi bir ara ben sıkıştırayım YouTube kanalıma. Bir de bizim Instagram adreslerimizde de storylerimiz var. Onlara da bakmak isterseniz
Onları takip ederseniz boyunuz daha hızlı uzar tabi. Bu da bir gerçek yani.
<laughs> Instagram adresimizi takip ederlerse boylar uzar demek.
Ya kanka şimdi Kaydırma hareketlerini falan onları yapacaklar.
Yani şimdi yukarı kaydırırsanız o on bin takipçi olursak yani.
Bir de radyasyon boyu uzatabilir bilmiyorum da yani. Onun bilimsel bir açıklaması var mı?
Testosteron uzatmıyor, radyasyon uzatıyor.
O konuya çok girmeyeyim şimdi, patlamayalım. Her neyse.
Patlayacağımız kadar patladık. Arkadaşlar bizi dikkate alın. Bazı dediklerimize dikkate almayın. Testosteron özellikle sakın dikkate almayın.
Onlar tuzu biberi aldı videonun.
Patlaya...
Ama şu an bekle, videoyu bitirme hemen ama.
Patlayabilir.
Ya abi. Bu diyor ki mesela ben adam diyor ben basket oynuyorum, benim boyum niye uzamıyor diyor. Arkadaşım basket boyu uzatacak diye bir kural yok. Adam futbol oynar belki senden daha uzun olur. Öyle bir saçmalık yok yani.
Şimdi arkadaşlar. Adam basket oynuyor. Sigara içiyor.
He, bir de şunlar var.
Alkol kullanıyor. Nasıl uzayacak?
İnternette, internette görüyorum. İşte üç ayda otuz santim boy uzatma, üç ayda kırk santim boy uzatma. Bu tarz reklamları sen de görüyorsundur. Ya bu kadar abartı değil de.
Arkadaşlar böyle şeylere sakın paranızı kaptırmayın.
İşte iki ayda yedi santim boyum uzadı.
Bunlar bunlar bu bir tuzağı gibidir.
O böyle reklam.
Bu, bu ilaçları kesinlikle kullanmayın gençler. Bu
Bunlar bu, bu bir tuzağı gibi patlar arkadaşlar. Mayın gibidir.
aynen. Boyunuz uzayacaksa da kısalır yani bunları kullanırsanız. İçinde ne olduğu belli, belli olmayan şeyler.
Sizin vücudunuza zarar verir yani. Vücudunuza zarar verir. Böyle ilaçlar yoktur zaten. Doktorlara gidip sorabilirsiniz her türlü. İnternette yani boy uzatma bilmiyorum ya. Boy uzatma bence genetiktir arkadaşlar.
Bir kere zaten zayıflama ilacı bile yok. Değil ki boy uzatma ilacı olsun.
Her şey spor ve beslenme. Bu kanalda da büyük.
Ya emek harcamadan hiçbir şey olmaz. Yani boyda bu geçerli midir bilmiyorum.
Aynen öyle. No pain, no gain. Acısız zafer olmaz arkadaşlar.
Canınızı sıkmayın.
Kanalımıza destek verin.
Kendinize güvenin. Hepinize görüşmek üzere.
Bay bay.